Bulut yok, bulut yok, gitti.
Bulut nerede?
Yok o.
Nerede anne Bulut?
Yok yok gitti o.
Nereye gitti bu Bulut?
Yok o gitti.
Patisini görüyorum ki. Aha ya patisi.
Aa, yok yok yok.
Ah bu kimin? Bu kimin? Bu kimin bu? Bu kimin bu? Kimin bu pati? Kimin bu pati? He? Aha. Yine gitti ya bu.
Yok yok o.
Nereye gitti ya bu? Aha patisini gördüm. Aa.
Kapatıyor.
<laughs>
Nereye gitti bu ya?
<laughs> Arasından kapatıyor.
Aa. Açtırmıyor da bak bak bak. Aha gördüm. Aha ya.
Perdenin altından bakıyor.
Aha ya. Aha burada ya. Aha ya burada ya.
İyi şey yaptık ya.
Aa yine gitti ya bu. Ya bu çocuk nereye gidiyor ya? Bulut oğlum.
Bak bak iyice giriyor altına.
Kuyruğu.
Aha kuyruğunu gördüm. Kuyruğunu gördüm.
Saklan saklan oğlum.
Kuyruğunu gördüm.
Saklan oğlum, saklan, sok.
Kuyruğunu gördüm.
Kuyruğunu sok içine.
Aha ya. O.
Yok gitti.
İkiniz şirket misiniz ya? Benden saklıyorsunuz çünkü.
Evet.
Çocuğumu verin benim.
Yok çocuğun.
Aha ya kuyruğunu. Aha aha. <laughs> Aha. Aha. Aha.
Yok yok gitti.
Aha.
Nasıl oldu? Ben bir daha çekeyim mi?
Hayır devam ediyor. Aha ya.
Yok yok.
Şurada olması lazım ya. Aa burada burada burada.
Yok. Gir oğlum, gir altına, gir gir. Gir altına, gir gir gir.
O.
Gir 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 gir. Ha. Bak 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 iyice girdi böyle oğlum.
Nereye gitti o ya?
Yok yok.
Şu göt kimin? Şu göt kimin şu göt?